Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, menekşelerim güzelleşmeye başladı ama sıcaklar başladı. Bu sıcaklardan korumak için elimden geleni yapıyorum. Şimdi size bir mucizeden daha bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, menekşelerim o kadar güzel oldular ki şöyle önce bir menekşelerimi göstereyim. Ondan sonra daha önce beraber dikmiş olduğumuz yapraklar nasıl gelişti onları göstereceğim. Patates kabuklarının ne kadar faydalı olduğunu size, potasyumun ne kadar faydalı olduğunu göstereceğim. Bir bakar mısınız, bunlar trail menekşelerim. Bazı arkadaşlar soruyorlar işte fitilli sulamada ne zaman su koymamız gerekiyor diye. Bu suyu bittikçe suyu ilave edebilirsiniz. Bazen ben suları kalmıyor. Böyle biraz dinlensinler diye bırakıyorum. Ondan sonra yavaş yavaş suyu alıştırıp tekrar fitilli sulamaya koyuyorum. Yani bilginiz olsun. Birden su vermeyin menekşelere. Eğer çok kurumuşsa birden su verirseniz kök çürümesi yaşarsınız arkadaşlar. Şöyle suyla saksının arasında böyle bir boşluk olacak. Onu da unutmadan bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Harika güzel gelişti arkadaşlar. Bakın bu menekşem de çok güzel oldu. Bu trail olduğu için, böyle etrafa yayıldığı için daha yeni saksısını değiştirdim. Biraz büyük olabilir. Gelişimi harika. Bu ortası sarı olan menekşem. Bir bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, patates kabuklarından bahsedeceğim. Arkadaşlar, yıkamış olduğum patatesleri önce soydum. Patates kabuklarını nasıl kullanıyorum onu anlatayım. Önce soydum patates, yıkadım daha doğrusu. Patates kabuklarını soydum. Tabii patateslerini yemek yaptım veya kızartma yaptım, her neyse. Ondan sonra bu patates kabuklarını kuruttum. Kuruttuktan sonra fırına koydum. 100 derecelik fırında bir 15 dakikada orada, 15-20 dakikada orada beklettim. İyice patates kabukları kurudu. Önce balkonda kuruttum, onu söylemiştim herhalde. Ondan sonra fırına koydum. Böyle patates kabuklarını kuruttuktan sonra blender'dan geçirdim. Böyle Menekşeye yaprakları dikerken bunları toprağın içine birazcık böyle birer kaşık birer kaşık şey yaptım, serptim. Netice burada arkadaşlar. Daha 2 ay olmuş bunları dikeli. 2 ay 5 gün olmuş daha doğrusu. Bir bakar mısınız ne kadar güzelleşmişler. Potasyum ağırlıklı oluyor biliyorsunuz patates kabukları. Bir bakar mısınız nasıl? Eyvah, cereyan yaptı kapı. Bu hem önden hem arkadan bebek vermiş. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bu da yenice küçük küçük bebek vermiş. Şurada göstereyim. Hepsi hiç fire, belki birkaç tane buradan fire vermiş olabilirim, hatırlamıyorum ama bir de ne oldu arkadaşlar? Şimdi patates kabuklarını böyle serptim üzerine. Ondan sonra bunu seraya koydum. Allah Allah, bir çıkardım böyle seradan. Çünkü bir seraya koydu, ilk seraya koyduğun zaman bir 10 gün hiç dokunmuyorsunuz. Ay bir çıkardım ki böyle bir pamukçuk olmuş toprağın üstü bazı yerlere. Patates kabukları böyle küflenmiş. Eyvah dedim, zararı olur diye düşündüm ama hiç zararı olmadı. Çıkarınca gayet güzel kendi toprak rengini aldı seradan çıkarınca. Çok güzel arkadaşlar, size de tavsiye ederim. Lütfen siz de yapın. Şurada bir bu işte şöyle görmüş olduğunuz gibi fitilli sulamada altına büyük bir kap koydum. Hemen ne kadar yapıyorum arkadaşlar onu göstereyim size. Şöyle şu kaşıkla dolu dolu bir kaşık şu görmüş olduğunuz şeye. Bu da bir karış büyüklüğünde bir lokum kabı. Sığ bir kap görüyorsunuz. Tabanında pomza taşı var. Şuna bir bakar mısınız? Bunu da aynı şekilde yapmıştım. Bu çok dar bir kap, sığ bir kap. Çok güzel geliştiler. Arkadaşlar şimdi yine bir patates kabuğundan nasıl yaptığımı şimdi size onu göstereceğim tekrar. Şimdi burada pomza taşım var. Ben kaplarımı nereye koydum?
Şöyle bir geniş bir kabım var arkadaşlar. Şöyle daha doğrusu iki tane koyarsam çok daha iyi olacak. Çünkü geniş bir kap. Önce pomza taşı koyuyorum. Çok işe yarıyor. Bu da bir mucize arkadaşlar. Fazla böyle ıslaklığını emiyor. Ondan sonra çürümesini engelliyor. Yaprakların çürümesini. Yani sudan kaynaklanan çürümeyi engelliyor. Şöyle toprak koyuyorum. Bu ipini de böyle ortasına koyuyorum ki su alması kolaylık olsun diye. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunu biraz daha vereyim şöyle. Harika faydası oluyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bunu yine seraya koyacağım diktikten sonra. Şurada menekşe yapraklarım var benim, bakın. Bu hangi menekşem onu göstereyim size. Bu menekşemin saksısını değiştirirken etrafından çıkan yapraklar bunlar.
Bu tuttuktan sonra arkadaşlar bu menekşelerin tuttuğundan emin olduktan sonra ben bunu fitilli sulamaya koyacağım. Bakın nasıl bunun üzeri şöyle koydum. Bunları da nasıl köklendirdiğimi hani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bunu böyle koydum. Biraz da su püskürttüm. Böyle kapağını örttüm. Kapattım daha doğrusu. Bakar mısınız? Çok güzel kök yapmışlar. Şurada bir iki tane daha yaprağım var. Onu da dikeyim. Bunlar işte ya sularken böyle kenarından kırılıyor yapraklar veya kenarına düşüyor. Ben de bunları ziyan etmemek için bakın. Çok güzel yapraklar bunlar. Sağlıklı yapraklar. Bunu ortasına dikeyim, kenarından taşmasın. Şimdi suyunu vereceğim. Bunu seraya koyacağım arkadaşlar. Tarihini de atacağım. Arkadaşlar bu yapraklar 40-43 günde bebek vermeye başlayacaklar. Benim evimde genelde böyle oluyor. Bilmiyorum, diğer arkadaşların evinde çok daha erken vermiş olabilir. Çok daha geç vermiş olabilir. Yani yerini sevip sevmediğin çok önemli menekşenin. Şimdi bolca su veriyorum çünkü altında pomza taşı var. Şöyle göstereyim. Pomza taşı olduğu için. Buna gübreli su vermiyoruz. Çünkü 5 santim olana kadar hiçbir menekşeye gübre verilmez arkadaşlar. Şimdi şu kavanozun içindeki menekşelerimi de göstereceğim. Bunları şaşırtma yapmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl tuttular? Bunlar susuz kalmış biraz. Seranın içinde de olsa bazen açık bırakıyorum ağızlarını. Sonra Harika. Bir de şu şey deodorant kabına diktiğim menekşeye bir bakar mısınız? Çok güzel tutmuşlar. O kadar canlı yaprakları. Tabii minyatür menekşe olduğu için bu küçük küçük. Şöyle bakın. Bir deodorant kapağı bu. Bunlar da peynir kaplarında yer yetiştirdiğim menekşeler. Bunların şimdi ağızlarını açacağım. Bayağı bunlar serada durdular. Çok sıcakları o sıcak olduğu için erime yapabilir. O yüzden böyle serin bir yere bırakacağım. Evimin en serin yerine. Biraz daha durmalarını istiyorum serada. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana çok güzel moral veriyorsunuz. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.